Efendim hoş geldiniz.
Etme. Hoş bulduk, teşekkürler.
Hazine garantili biliyorsunuz yollar, köprüler, hastaneler, havalimanları yapılıyor. Hazine garantili yapılan işleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok kötü. Çok kötü değerlendiriyorum çünkü her köye yapmışlar bir tane cami, her köyde bir tane cami var. Her köye bir tane sağlık ocağı yapmış olsalardı hazineden o da gidiyor ya. Şu an sağlık sorunlarımız kalmayacaktı. Bu eğitimi de etkileyecekti ama maalesef ki her şeyi köprülere yatırdıkları için geleceğe ve sağlığa hiçbir şey yatıramadık. Bu konuda tabii ki de olumsuz düşünüyoruz.
Yani köprülere yapılan zamlar, fahiş rakamlar, geçmeden ödenen paralar.
Yani şimdi bir yerde herkes aynıysa o yerde hiç kimse yoktur. Şimdi buradaki birçok insanın, Türkiye'deki bazı insanlar tenzih ederim bu konu dışında. Aslında bazı şeyler körü körü bağlılar. Hani tartışma kültürü olmayan bir yerde zaten sen konuyu tartışamazsın. Ki zaten bunlar da aynı konuyu tartışamıyoruz. Hazine dediğiniz gibi oradaki gelen zamlara hiç kimse ses etmiyor. Nasıl olsa devletimiz bize köprü yapıyor ama bu köprü yaparken de bize bindiriyor. Yani bunun farkında değiller ki. Bunun farkında oldukları zaman belki de o zaman çok geç olur diye düşünüyoruz. Şöyle düşünüyorum ki eğer Türkiye 50 yıl geriye gitmiş olsaydı 10 yıl geride olmuş olacaktık. Çünkü o zamanın insanları, o zamanın kültür seviyesi daha çok yüksekti. O zamanlardaki insanlarda tartışma kültürü vardı. Bir şeyleri güzel bir şekilde konuşabiliyordu ama şu anki böyle geliyorsun, dayının birisi telefonu çıkarıyor. Bunlar ne kadar basit örnekler böyle. Tartışma kültürü çok önemli. Eğitim çok önemli bu konuda. Maalesef ki ülkemizde böyle bir şey olmadığı için
Yapabilecek bir şey yok diyorsun.
hiçbir şey yok yani. O yüzden de ben de insanlarla fazla muhatap olmamayı düşünüyorum. Ülkemi seviyorum. Ülkemi bu hale getirenler gitsin. Ben niye gideyim ülkemden? Ülkem için yine en güzel şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim bugün hazine garantili ülkemizde hizmetler yapılıyor.
Evet.
Havalimanları, yollar, köprüler.
Doğrudur.
Hizmet mutlaka olmalı, yol köprü de olmalı.
Yani.
Hastane de olmalı.
Tabii.
Ama hazine garantili mesela geçmediğiniz köprüye vergi ödüyoruz.
Evet.
Bunlara baktığınızda tekrar dönüp vatandaşa biniyor.
Yani o kötü oluyor.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence o mantık dışı bir şey. Çünkü benim kullanmadığım, benim şey yapmadığım şeyde ben neden ödeme yapayım? Benim cebimden hazineye niye şey olsun? Yani onun açısından bence mantık dışı bir şey diye düşünüyorum.
Yani bugün en büyük sorununuz nedir diye sorsak?
Bugünkü şartlarda en büyük sorunumuz yapılan zamlar.
Ekonomi.
Ekonomi. Büyük zamlar. Bugün markete giriyoruz. Şimdi giriyorsun, bir şey alıyorsun. Akşamüstü giriyorsun, girdiğin şeyler akşam üstüne bile artmış oluyor. Bu ekonomi, yani ekonomiye biz yetişemiyoruz. Maddiyat olsun, maddiyatı iyi olan insan olsun ya da olmayan. İkisi iki şeyde de yani maddiyatı iyi kötü fark etmiyor. Her türlü her insan zamlardan dolayı şikayetçi.
Kaç nüfuslu bir aile?
4 kişiyim.
Evet.
2 çocuk, eşim, ben.
Yani Allah bağışlasın. Aylık giderinizi, kiranızı, elektriğinizi, doğalgazı, klima neyse baktığınızda
Yetmiyor.
asgari koşullarda ödeme imkanı oluyor mu?
Çok zor. Çok zor. Yani bazı durumu kötü olan ailelere mesela yardım sağlanıyor. O yardımların ne kadar olursa olsun o yardımlar bile bir yere kadar. Yani yardımlara bile insan şey yapamıyor bazen. Yardımların dışında eş, dost, akrabadan yardım bekliyorsunuz bu sefer.
Ama herkesin hali de ortada.
Ortada. Maalesef.
Kimse kimseye de çok yardım edecek durumda değil.
Yani en çok mesela bir annen, bir baban, bir kaynanan, bir kayınbaban yardım edebilir. Daha çok eş dosttan bir yardım bekleyemezsiniz bence. Böyle bir şartlarda çünkü herkes
Onda da varsa yardım edecek. Yoksa nasıl yardım edecek?
yani o konuda da haklısınız.
Anneye babaya kim verecek?
Evet.
Yani.
Ya.
Onların da durumu eğer iyi olursa size destek çıkıyorlar.
Evet. Allah yardım etsin. Allah yardım etsin.
Geç abi. Geç sen.
Gel abi gel.
Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar, hoşça kalın.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında koşullar olarak sürekli ekonomiyi tartışıyoruz. Ekonomik konuları konuşuyoruz. Bugün sorumuz şu. Hazine garantili yollar, köprüler yapılıyor. Velhasıl kelam hizmetler yapılıyor.
Evet.
Yani mesela havalimanlarında yolcu garantili, köprülerde yine araç garantili projeler yapılıyor. Böyle baktığımızda sonuçta gene bunun ucu millete dayanıyor. Neler söylersiniz? Nasıl bakıyorsunuz hazine garantili yapılan çalışmalara?
Vallahi ne söyleyeceğim? Söyleyecek bir şey kaldı mı? Söyleyecek bir şey var mı? Söyleyebileceğimiz, yorum yapabileceğimiz bir şey var mı? Durumlar ortada. Herkesin geçim sıkıntısı ortada. Pahalılık ortada. Evvelden öğrenci bir makarna alıp yiyordu. En ucuz yemekti makarna. Şimdi öğrencinin makarna yemesi için bir paket margarin alması lazım. Bir paket margarin 10 lira. Bir makarna 5 lira, 15 lira. Hani bunun tüpü, hani bunun tuzu, hani bunun domatesi? Makarna geldi 25'e. Şimdi bu adam öğrenci ise nasıl yiyecek 25 liraya makarnayı abi? Yiyebilir mi? Sence yiyebilecek mi? Yiyecek ama ne şartlarla? 4 arkadaş, 5 arkadaş bir araya gelecek. 5'er lira, 3'er lira verecekler de öyle yiyecekler. Yani başka konuşulacak bir şey var mı? Bir teneke yağ olmuş 110 lira. 120 idi, hesapta ucuzluk yapıldı. 110 lira oldu. 5 kilo un olmuş zincir marketlerde 37.90, 40 liraya dayanmış. Yani bundan 2 ay öncesinde biz unu 22.90'a 23.90'a alıyorduk. E şimdi 37.90. Aradaki farkı bir siz kıyaslayın. Ne kadar zam gelmiş? Bu sadece bunu unu, yağı bağlayamazsın ki. Her şeye zam var. Şu anda yolda yürüdüğümüz adım bile zamlı yani bizim. Sağımız zam, solumuz zam, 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 zam. Nereye kadar bu zam? Hiç bilmiyoruz.
Ya bugün
Elektrik zammı bir taraftan, su zammı bir taraftan. Adamın 3 tane 4 tane çocuğu varsa, asgari ücretle çalışıp geçiniyorsa bu adam kira mı ödeyecek? Evine yağ tuz mu götürecek? Çocuğuna silgi kalem mi alacak? Üst baş mı alacak? Yiyecek içecek mi? Ne yapacak yani? Nasıl yapacak?
bir simit poğaça 3,5 lira.
3,5 lira. 3,5 lira.
Önümüzdeki birkaç gün sonra da ekmek önce 3 lira sonra 4 TL.
Şimdi simit 3,5 lira da. Şimdi bu adam, gel kardeşim böyle. Bu adam zayıf. Bu adam bir tane simitle doyar. Sende göbek var. Bende göbek var. Birer simitle doyacağız mı biz? Ben doymam. Sen doyacaksın mı? İki tane alacaksın 7 lira. O zaman ne yapacağız? Az yiyeceğiz. Bu ne demek? Yarı aç, yarı tok gezeceğiz anlamına geliyor. Başka anlama geliyor mu yani?
Yani porsiyonları küçülttüğümüz gibi simidi de mi küçülteceğiz yani?
Porsiyonu küçülteceğiz tabii. Zayıflayacağız. Kilo vermiş olacağız, zayıflayacağız. İşte zaten kilonun bir faydası yok insanlara. Zayıflayalım daha iyi. Mecburi zayıflayacağız. İster istemez zayıflayacağız yani.
Bu A101 Şok Market, A101 Şok, A101 Şok Market,
Gel, gel abi, gel.
Zincir marketler diyelim.
BİM, zincir marketler neyse Antalya'da bilhassa aldı başını gidiyor. Yani bırak diğer illeri, burada dahi felaket durumda. Benim hanım daha dün, evveli gün 20 liraya aldığı peyniri bugün 45 lira 50 lira olmuş. Yani yazıktır ya. Her gün bir 5 lira 10 lira üstüne zam biner mi? Nasıl denetleniyor? Nasıl yapılıyor? Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin zabıtaları uyuyor mu? Kepez Belediyesi'nin zabıtaları uyuyor mu? Böyle bir denetleme yapılamıyor. Bana göre zayıf. Onlar da yapılıyor. Arkasından gittikleri an tekrar aynı sisteme dönüyorlar. Kandırmaca yapıyorlar.
Peki bir çağrıda daha bulunalım mı buradan?
Ben etiket aldım, alışveriş yaptım. Orada yazıyor markette 90 lira veya 30 liralık bir malzeme. Geliyorum şeye ödediğim zaman bir alıyorum, bakmıyorum, güveniyorum. Eve varıyorum 35 lira yazıyor. Yani 4 lira da bir de oradan kaktırıyor bana.
Peki bir şey söyleyeyim. Peki bir şey söyle.
Nerede? Kasiyere de söylüyorum, biz ne yapalım diyor. Abi ben işçiyim. Ben işçiyim diyor.
Oradaki kasiyerdekiler de biz işçiyiz diyor. Bizim yapacağımız bir şey yok diyorlar.
Abi karşılıklı konuşmazsak bir saniye, karşılıklı konuşmazsak evet.
Yani diyeceğim, gerek Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Gerekse tüm illerde denetlemesinin yapılmasını Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne de sesleniyorum. Kepez Belediyesi'ne de sesleniyorum. Muratpaşa Belediyesi'ne de sesleniyorum. Lütfen hepsini denetlemesini iyi yapın. Halkımız çok perişan durumda.
Marketlerle bir alakası yok. Ya nakliyede tonajı yükseltecek ya bu benzini mazotu düşürecek.
Hani bir zamanlar hal yasası çıkacaktı.
Başka olmaz.
Pazarlara gidin, pazarlara.
Olmaz yani. Benzin mazot düşmezse nakliyeyle ne şeyle markette ne alakası?
Bir saniye, bir saniye abi. Hal yasası çıkacaktı, hal yasası çıkacaktı, o da yok. Hani nerede? Bekliyoruz. Ne zamana kadar?
Ben hazır Büyükşehir'den konuşmuşken bir çağrı da ben yapmak istiyorum buradan. Burada vatandaşlarımız burada. Yani bugün İstanbul'da, Ankara'da, metropol kentlerde halk ekmek 1.25. Halk ekmek 1.25. Burada önce 2.25 sonra 2 liraya düşürdüler. Yani fırınla normal ekmekle arasında çok fazla bir şey kalmadı. Neden? Büyükşehir, Antalya için söylüyorum, Büyükşehir halk ekmeği özelleştirdiğini, özel bir işletmenin yaptığını biliyoruz. İnşallah buradan Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'e de sesleniyoruz. Yani insanlar özellikle aile nüfus olarak kalabalık ailelerin, ekmek tüketimi fazla ailelerin halk ekmek kuyrukları da bekliyor. Niye? 1 lira 2 lira ekmeği eksik vermek için inanıyoruz ki İstanbul'da, Ankara'da olduğu gibi halk ekmeği de burada yani 1.25'e belki 1.50'ye daha uygun konsepte verirler. Yarın vatandaşlarımız ekmek 4 lira olduğunda vallahi ekmek götürecek durumları yok. Kuru ekmeğin aylık maliyeti 700-800 liraya buluyor. Allah bu millete yardım etsin. Büyükşehir'e de buradan çağrı yapmış olalım.
Bir not daha söyleyeceğim. Ben çalışıyorum. Öğlenlere aç geziyorum. İnanın ki doğruyu söylüyorum. Öğlenlere aç geziyorum yemek yememek için. Neden? 3-5 kuruş da arttırabilir miyim diye. Ya yazıktır ya. Bize de günah ya.
Ama televizyonda da ne diyorlar?
Lütfen. Lütfen yardımcı olalım. Devletimize sesleniyorum.
Televizyonda da şov yapıyorlar diyorlar. Televizyonda da açlık grevine, açlıklara şov yapıyorlar. Aç falan yok diyor. Aç varsa doyurun diyorlar. Öyle.
Şu an şey mi yapıyoruz? Yani bizim mesela vatandaş şu an ekonomik durumunu konuşurken ekonomik durumu kötü olanlar, derdini anlatan insanlar şov mu yapmış oluyor?
Yani şimdi he. İşte öyle diyorlar televizyonda. Ben emekliyim. Cebimde 2,5 lira para var. Simit alamadım. Sabahtan beri geziyorum. Bir çay içemedim. Evet. içemedim.
İçemedim ama yalan diyorlar bile. 5 maaş alıyorlar, yalan diyorlar. Yani 5 maaşa Allah onlara sormayacak mı sonunda? Evet. Sormayacak mı sonunda?
5 alan da doymuyor. Bak 3 alan da doymuyor.
Evet. Allah onlara sormayacak.
Ha. 10 milyar alan da doymuyor. 3 milyar alan da doymuyor. Ben İstanbul'dan geldim. İstanbul'da halk ekmek diyorlar 1.25 tamam. Ama 3 saat millet bekliyor. Gelmiyor. Ekmek gelmiyor.
Ama yetişmiyor, ne yapsın?
Yok, erken gelmiyor ki.
Belediye ne yapsın?
Ya ben kuyruk, tabii kuyruk tartışması ayrı.
Hı.
Ben fiyat olarak söylüyorum.
Ayrı. Doğru.
Yani sonuçta bugün halk ekmeğin işletmecileri büyük şehirlerde belediyeler yani.
1.25. Ben dün geldim. İstanbul'da İmamoğlu %30 suya zam koydu. Ulaşıma koydu bak. Dün daha bir aydır oradayım.
Abi CHP'yi, AKP'yi, MHP'yi tartışmıyoruz.
Ha. Karışmıyoruz tabii.
Bugün bakın
Abi su var ya, doğal gaz 500.
Benzin, doğal gaz, ya
500.
şimdi bir şey söyleyeyim.
<laughs> Ya biz burada konuşuyoruz tabii.
yine bedava biniyorlar İstanbul'da.
Konuşuyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Konuşuyoruz.
Burada AK Parti'ye, burada iktidara oy veren de var.
Doğru söylüyor abi. Doğru, sen doğru. Var.
Muhalefete oy veren de var. Ama hep aynı caddeyi kullanıyoruz.
Evet.
Herkesin amacı ne? Evine ekmek götürebilmek.
Tabii.
Bütün gaye bu.
Ya tabii ki.
Ya hangi partiden olursak olalım yani.
Olsan tabii.
Hemşerim burada parti yok.
Yok.
Biz parti konuşmuyoruz burada.
Bak çiftçilik yapıyoruz. Hem vallahi hem billahi hem tillahi 2 liradan biz bu sene buğday sattık.
Heh.
Şimdi 5 liradan gidiyor dışarıdan buğday getiriyor.
Rusya'dan buğday getir.
Ya kardeşim versene sen çiftçine destek. Dönümüne 20 lira bana destek veriyorsun. Verdiğin 200 lira 300 lira destek. Ondan sonra diyor ki çiftçiye destek verdik. Ne desteği verdiniz lan siz bize?
Ne yaptı da destek?
2 liradan benden buğday al, git dışarıdan 5 liradan buğday getir. Ya sizin vicdanınız yok. Sizin Allah'ınız yok. Sizin kitabınız yok ya.
Ya
Ondan sonra belediyeye suç bul. Ondan sonra belediye nasıl ekmek getirsin kardeşim? Nereden bulup getirecek belediye?
belediye
Sen beni destekle, benden de al 4 liradan buğday.
bundan mı topluyor belediye?
Al.
Yok.
10 lira masraf yapmışım, 9 lira hasat elime geçmiş. Ben nasıl ekeceğim şimdi bu sene?
Elde var sıfır.
Nasıl ekeceğim? Ay getirin bütün çiftçilik ne sattığımın her şeyinin faturasını getirin. Vallahi 2 liradan buğday sattık. Şimdi kaç liradan alıyor buğdayı?
Benim memleketimde 500 dönüm yerim var.
Elin çiftçisini zengin ediyor, elin çiftçisini.
500 dönüm yerim var benim memleketimde.
Senin çiftçin burada ölmüş, bitmiş. Bitmiş, bitmiş.
500 dönüm yerim var, ekemiyorum.
Ondan sonra Allah illallah.
Ekemiyorum.
Ya kardeşim Allah illallahsa bir dursun ya.
Evet. Şimdi hem ekonomiyi konuşuyoruz hem de hazine garantili Hazine garantili devletin hani kasamızdan hiçbir şey çıkmadan yaptırdık dedi ama sonuçta milletin sırtına binen hazine garantili yol, köprü. Tabii ki bunlar hepimizin toplumsal ihtiyaçlarımız. Onu tartışmıyoruz. Yani iyi ki yapılıyor ama bunu daha başka bir proje konseptinde yapılamaz mıydı? İmkanlarımız dahilinde yapılamaz mı? Ne düşünüyorsunuz bir vatandaş olarak?
Şimdi bu bir defa bir hazine garantili artı döviz endeksi, dolara endeksli elbette ki bu yatırımların olması lazım ama bir senin ekonomik yapına göre TL'yi bir zaman deniyordu ki bir ülkenin bir nevi namusu parası deniyordu. Namusuysa niye verdiğin ihaleler ve yapılan ihaleler dövizle oluyor, dolarla oluyor? Artı bir de örneğin köprülerde olsun, yolda olsun geçiş garantisi veriyorsun. Yani bunun mantığını anlamak çok şey. Artı biliyorsun uyuşmazlık halinde Türk mahkemeleri yetkin değil, İngiltere'deki mahkemeler yetkin.
Yani ihaleye alan şirketler aldıysa karı da onlara, zararı da onlara olmalı yani.
Yani bunun mantığını yani ama hayır, TL bazında ver. Madem verecek. Kaldı ki bir de öncelikleri var yani. Acaba şimdi Kanal İstanbul meselesi tartışılıyor. Şu anda gündemden biraz düşürüldü ama yani şu anda önceliği mi ülkenin? Ki geçen aylara kadar gündeme sık sık geliyor. Ne olacak yani Kanal İstanbul'u yaptığın zaman çok mu ülkeye istihdam sağlayacak? Yani bir sürü insan mı oradan şey? Ha, inşaat aşamasında atıyorum 5 bin 10 bin kişi faydalan. Ondan sonra getirisi ne olacak? Yatırım, yatırım, yatırım. Ülkenin tek şeyi üretim. Onun haricindekiler hikaye. Bugüne kadar 2002'den bugüne kadar yapılan ki belli bir dönemi kabul etmek lazım, tamam. Ama ondan sonraki dönemde maalesef yatırımdan uzak.
Şu andaki tartışma konumuz tabii ekonomi. Yani hükümetin iyi yaptığı, güzel yaptığı da projeler var.
Elbette, elbette.
Yani şimdi yerden yere vurup birini çıkarıp birini yapmak değil mi?
Tabii ki ama
Biz şu andaki koşullarımız dünya türbülanstan geçiyor.
arkadaşlar ha bana tamam türbülans ama gidelim o türbülans yaşayan ülkeler.
Hayır, hayır, ülkemizin en önemli sorunu ekonomi şu anda.
Tamam elbette ama şimdi örnekleştiriyorlar.
Yani.
Efendim Almanya'da şöyle, İngiltere'de, Amerika'da şöyle şey oranlara işte 6'ya çıktı enflasyon oranı filan deniyor. Ya şimdi 6 ile %6 ile %80 veya 51 mi ya? Türkiye'de de en azından şeyin piyasanın şeyi enflasyon oranı 50'nin üstünde. Bu marketlerde de görüyoruz. Vatandaş da görüyor. Şimdi Almanya'nın %6'sıyla bizim buradaki %50'yi denkleştirelim. Kaldı ki şeyi de endeksle, ücretleri de endeksle. O da yok. Yani bir de şu var. Bakın enerjiye yapılan zam elektriğe, akaryakıta A'dan Z'ye zam olur. Bir de deniyor ki indireceğiz. Bu zamlar Tutan zamlar. Kolay kolay inmez. Yani bu zamın çünkü bir de bizim şunu da kabul edelim. Ticari ahlak da biraz zayıf işte. Adam 5 liraya aldığını hemen fırsatçılıkla 10 liraya satmaya kalkıyor. Devam edip duruyor. Yani bu da işin bir başka boyutu.
Valla fiyat çıktıktan sonra döviz bugün 8 liraya da inse çıkan rakamları indirmiyorlar yani.
İnmez. Aynen. Katılıyorum. İnmez.
Fırsatçı bir toplumuz.
Maalesef bu böyleyiz. Yani bu boyutunda ele almak lazım.
Evet.
Ama hayırlısı demek lazım.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, umarız ekonomimiz hangi siyasi partiden hangi görüşten olursak olalım, İnşallah insanlar cebine parasını koyup evinde tenceresinin kaynattığı, helalinden ekmek yediği, namerde muhtaç olmadığı, yani çoluğunun çocuğunun önünde bir babanın başının dik olması temennisi bizim en çok arzu ettiğimiz. Yoksa herkesin bir siyasi görüşü var. Oyunuzu sandıkta kime kullanırsa kullanalım. Ne hükümeti övmek, ne yermek, ne muhalefeti övmek, ne yermek. Amaç burada helalinden milletin geçim sıkıntısını ekranlara taşımaya çalışıyoruz. Bugün yine buradayız. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşça kalın.